Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün duyurudayım. Bugün kanalın nasıl kurulduğunu anlatacağım. Ben bu kanalı tek kurdum. Yani birisi yok ama herkes katılacak. Ben bütün kişileri katacağım. İsmail biliyorsunuz, Kaan'ı tanıyorsunuz. İsmail'in de kanalı var. İsmail Özer. Ama biraz saçma. O bizim grubumuza katıldı. Kaan bizim grubumuzda var. Onun kanalı da var. Kerem de katılacak ama bir şey oldu. Ne desem bir yapamıyoruz. Yani Kerem'le de Xbox 360'da Minecraft çekeceğiz de. Onun sorun var. Her gün 1-2 gün sonra birisini katacağım. Ama İsmail hep oyunları bozduğu için video çekemiyorum. Ama belki bir tek Kaan'la çekebilirim. Yani o sorun var. Öyle denebilir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Dislike atarsanız bir şey demeyiz.